Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bu onun içinde var dedik olabilir. Galibiyet taraftarımız da bunun bilincinde. Burayı hiç olmadığından fazla doldurdu. Derneklerimiz ülkenin dört bir yanından geldiler. Ona teşekkür ediyorum. Her şey güzel başladı. Şey de güzel başladı. Yani ilk yarı pozisyon vermedik diyebiliriz. De- dediğim gibi, dediğim gibi, senin dediğin gibi iki kere geldiler. Oldu. İlk yarı ceza yani de orta sahaya geçmekte sıkıntı çekti Alanya çünkü iyi baskı yaptık. Ama bir türlü bu baskımızın sonucunu gole çeviremiyoruz. Yani bu maçı seyredip iki bir kaybetmiş olmak, yani o ilk gol gelene kadar kimsenin senin aklının ucundan geçmiyordu. En kötü beraberlik olurdu. Fakat ee, yani bir düşüş var, bu bariz. Şampiyonla oynayan her takımda bu olabilir. Ligde her noktaya oynayan takım için bu olabilir. Bir başka başkanımızın dediği gibi bütün maçları hiç kimse kazanmıyor şampiyon olmak için. Tabii ki puan kayıpları olur ve bunlar dönemsel oluyor. Sadece biz değil, şampiyon adayların bugün de, dün de zaman zaman bu türbülansın içine girebiliyor. Biz de böyle bir türbülans içinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani son haftalarda oynadığımız maçlara baktığınız zaman ee, iyi de oynasak, kötü oynasak, kötü de oynasak istediğimiz sonuçları alamıyoruz. Dolayısıyla taraftarın da serzenişli olması haklı. Yani bu camia yedi senedir şampiyonluk bekliyor. Ama dün hedefimiz neyse bugün hedefimiz aynı. Bize iyi düşen acilen bu gidişatı durdurup ekibi toparlayabilmek. Daha köprünün altından çok su akacaktır. Ama söylemek istediğim şu. Yani çok güzel başladık sezona. Hazırlık maçları da buna dahil. Avrupa elemeleri de buna dahil. Ondan sonra bir hafif bir duraklama. Şimdi bir düşüş dönemine girdik. Tabii ki bu değişecektir. Böyle gitmeyecektir. Bu kadro geçen sene nazaran da daha kuvvetlenmiş bir kadrodur. O yüzden bizler, teknik kadromuz, oyuncularımız, yöneticilerimiz üstümüze düşen sorumluluk, vazife bir an evvel bu gidişatı durduracak hamleleri, eylemleri, görüşmeleri, iletişimi yapmak.
Başkanım, e, iki, özellikle ikinci golden sonra çok fazla tepki oldu. Futbolculardan da sinir oldu. Siz yönetimle alakalı da tepkiler oldu. Bu tepkilere, taraftarın gösterdiği bu tepkilere neler söylemek istersiniz?
İşte dediğim gibi gayet normal tepkileri. Ee, ama şeyi de unutmayın. Fenerbahçe camiasında özel bir kırıl, kırılganlık, yıllardır şampiyonluk bekleme durumu var.
Bu sene çok büyük umutlarla başladık. Taraftar da bunun bilincinde ve sevincindeydi. Tabii şimdi acaba yine benzer sıkıntıları yaşayacağımız bir sezona girdik düşüncesi e, içinde olmaları. Tabii o bu kötü gidişatlarda da köşede bekleyip bu kötü gidişatta taraftar psikolojisini körükleyip olumsuz alanlara çekmeye hazır bize özel bir durum da var. Ama taraftar sonuçta haklıdır burada. Ee, taraftar tabii oyuncularımızın da maçtan sonra onlara gitmesine de tepki gösterdi. Yine haklı olarak. Ben şahsen anlam veremedim. Ama onlar da aslında alkışlama, özür dileme mahiyetindeydi. Geçen hafta havaalanına gelmelerinden çok etkilendiler. Özellikle ilk defa Fenerbahçe'ye gelen oyuncular. Bununla beraber bugün de yoğun bir maç öncesi destek vardı. Maç içinde de vardı. Onlar aslında taraftarı alkışlamaya gittiklerinde özür dilemeye gittiler. Ama bence bir nebze manasızdı. Çünkü taraftarın haklı tepkisini başka yerlere çekti.
Sayın Başkan, bu maçın haricinde tabii ki şampiyonluğa inanıyorsunuz. Ama sezon başından beri oynanan futbol, bu futbol şampiyonluk için yeterli mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence bu kadro şampiyonluk için yeterli.
Oynanan futbol.
Oynayan futbol ilk beş haftayı konuşsanız Fenerbahçe şampiyonun en büyük adayı derdiniz. Son dört haftayı konuşsanız bu takım şampiyon olmaz diyebilirsiniz. Bu futbolun içinde olan şeyler, inişli çıkışlı durumlar. Ama şunu tekrar söylüyorum taraftarımıza. Evet, bu gece olan oldu. Tepkilerinde de haklılar. Ama böyle bir sarmala girip umutsuzluğa kapılıp ee, yine mi böyle bir sezon yaşayacağız konumuna gelmemeleri. Çünkü biz bu işi başaracaksak hep beraber başaracağız. Tekrar ediyorum, üç defa dört defa söyledim. Taraftar tepkisine haklı. Tepki bu gece de kalmalı. Ve bu takım toparlanıp e, tepeye oynayacak. Skoru da futbolu da yapabilecek kapasitedir.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.